Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizinle yine Genshin Impact'te bulmacamsı tarzında bir videoyla beraberiz. Bugün toplamda beş adet kitabımız var. Bu kitapların konumlarını ve nerede kullanmanız gerektiğini göstereceğim sizlere. Şimdi hızlı bir şekilde buraya geliyoruz. Şöyle map'e bastığımız zaman burada bir tane görevimiz var bizim, bakın görüyorsunuz. Bu görevi açabilmek için Enkanomiya giriş görevini yapmanız gerekiyor. Benim kanalda yine bulabilirsiniz onu. Ardından buraya geldikten sonra burada bir N P C'miz var bizim. Bu N P C'yi göremiyorsanız bu arada gece moduna geçerek bu N P C'yi de görebilirsiniz. Eğer ki sabah modundaysanız bu N P C'miz gözükmüyor çünkü bizim. Şimdi biz bununla iletişime geçtikten sonra bize bir tane görev veriyor. Bu görevde bizim toplamda beş adet kitabı bulmamız gerekiyor. Ben zaten bir tanesini buldum bunun. Ve bunun da zaten ayrıyetten bir tane videosunu çekmiştim. Onun bu videoda olmama sebebi de onun biraz daha farklı bir şekilde bulmacamsı bir tarzı olduğundan dolayıydı. Yani şu anki yapacaklarımız ondan çok daha kolay olacağı için onun için farklı bir rehber videosu hazırlamak istemiştim. Şimdi biz ilkini bulduk. İkinciyi nasıl bulacağız? İkinciyi de buradaki waypoint'e ışınlandıktan sonra bakın burada bir tane World Quest'imiz daha var. Biz bu World Quest'i de tamamladıktan hemen sonra ikinciyi de almış olacağız. Bu şekilde buraya geliyoruz. Yine bu arada not olarak düşeyim. Buradaki ruhları göremiyorsanız gece modunda tekrar deneyin. Belki o yüzden göremiyor olabilirsiniz. Buradaki N P C'miz ile konuştuk. Şimdi buradakiyle tekrardan konuşmaya başlıyoruz. Bu N P C'mizle de konuştuktan hemen sonra bize yeni bir tane konum ekleniyor. Ve biz bu aşağıdaki waypoint'e ışınlanıyoruz. Şimdi bizim burada bir tane daha N P C bulmamız gerekiyor. Hemen waypoint'imizin buradan bu tepeden böyle ilerliyoruz ve buradan aşağı atladığınız zaman tam olarak burada. Bununla gelip konuşuyoruz. Bununla da konuşmamızı bitirdikten sonra yanında bir tane investigate açılıyor. Bu investigate yaptığımızda da bize bir tane Ruin Machine Core diye bir eşya veriyor. Şimdi bunu biz alacağız ve burada görmüş olduğunuz Ruin Guard'a götüreceğiz. Yanına doğru gidiyoruz. Bunu aktive ediyoruz ve görmüş olduğunuz üzere Ruin Guard'ımız bizim aktif olmuş oluyor. Şimdi biz buradaki eşyasını aldık ve dediğim gibi görev burada bitmiş oldu. Tabii ki de hızlı bir şekilde tekrardan buradaki konuştuğumuz N P C'mizin yanına gidiyoruz. İşte kitabı bulduğumuzu vesaire söylüyoruz. Ve görevimiz tam olarak şu anda bitmiş oluyor. İkinci kitabımızı bulduk. Üçüncü kitabımızı da bulmak için bizim ilk olarak buraya gelmemiz gerekiyor. Buradaki waypoint'i kullanarak siz buradan buraya atlayıp buraya kadar geliyorsunuz. Buranın ucuna geldikten sonra hemen arkamızda bir tane portalımız var bizim. Bunu bu şekilde yürüdüğümüzde bizi karşı tarafa kadar bu şekilde götürüyor. Ve burada görmüş olduğunuz üzere bir tane daha World Quest'imiz bizi bekliyor. Şimdi hemen buradaki N P C'mizle de beraber hızlı bir şekilde konuşuyoruz. Ve bu şekilde görevi almış oluyoruz. Biz buradan devam ettiğimiz zaman böyle bir alana geliyoruz. Şimdi bizim bir tane buz karakterine ihtiyacımız var. Bu buz karakteriyle beraber buradaki mekanizmayı çalıştırıyorsunuz. Burada bir tane yaratığımız çıkıyor. Bunu da kestikten hemen sonra Bizim bakın burada bir tane daha parlayan investigate atabileceğimiz bir yer açılıyor. Buna da investigate'imizi attığımızda üçüncü kitabımızı da bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Burası basit bir yerdi gerçekten. Yani hızlı bir şekilde burayı da tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi biz dördüncü kitabımız için buradaki waypoint'e ışınlandık. Ardından hemen şu tarafa doğru aşağı ilerliyoruz. Bizim burada görebildiğiniz üzere kırılabilen bir tane duvarımız var. Biz bunu ateşliyoruz ve buradaki kapımız bizim açılmış oluyor. Yine burada tatlı minik bir puzzle bizi bekliyor. Bu çok basit bir şekilde tamamlanabilen bir şey. Şimdi sizin ilk olarak gece modunda olmanız gerekiyor. Gece modunda olduğunuz zaman buradaki mekanizmamız aktif oluyor ve biz buna bastığımızda buradaki kapağı indirmiş oluyoruz. Ardından bizim sabah moduna geçmemiz gerekiyor. Çünkü arkada bir tane daha mekanizmamız var ve bu sadece sabah modunda çalışıyor. Burada görmüş olduğunuz mekanizmayı çalıştırıyoruz ve White Night'ı aktif etmiş oluyoruz. Ardından tekrardan buraya tırmandığımız zaman bakın bizim buradaki mekanizmamız çalışıyor artık. Buradaki kapanmış. Buna basıyoruz ve duvarımız bu şekilde buraya ilerlemiş oluyor. Bizim burada bir tane chest'imiz var ama bizim bu chest'le tabii ki de bir ilgimiz yok şu anda, alakamız yok. Şimdi bizim burada ışık bozulması gibi bir şeyimiz var. Bunu çalıştırabilmek için, daha doğrusu görebilmek için, şimdi siz bunu eğer ki White Night'ta görüyorsanız bu şekilde Evernight'a geçmeniz gerekiyor demek oluyor. Evernight'ta görüyorsanız bu şekilde White Night'a geçmeniz gerekiyor. Yani bu bozukluğu tamamen gece gündüz ayarını değiştirerek çözebiliyorsunuz. Yani biz tekrardan şimdi buraya geliyoruz. Buradaki mekanizmamızı çalıştırarak Evernight'ı çekiyoruz. Ardından bakın buraya geldiğimiz zaman bizim buradaki sigil'larımız gözükmeye başlıyor. Buraya çıkarak aktive ediyoruz ve burada bize bir çeşit kod veriyor. Bu kodu zaten hatırlarsınız büyük ihtimalle. Enkanomiya giriş görevinde böyle bir kod çözmüştük sizinle beraber. Buradaki mantık da tamamen aynı. Birinci olarak bunu, ikinci olarak bunu, üçüncü, dördüncü ve beşinci olarak da bunları sırasıyla çalıştırmamız gerekiyor. Şimdi buraya geldik. Ben zaten oranın screenshot'ını aldım. Sizin sadece benimle beraber yaptığım şeyleri tekrarlamanız yeterli olacaktır. Şimdi siz ilk olarak buradaki bu amblemli olan portala girin. Ardından bu şekilde olan ambleme doğru gidin. Üçüncü olarak buna, dördüncü olarak buna ve son beşinci olarak da buna girdiğimiz zaman bizim ortada bir tane sandığımız çıkmış oluyor. Ve biz bunu gelip açtığımız zaman görmüş olduğunuz üzere bizim diğer bir kitabımız, dördüncü kitabımız da bu şekilde inventörümüze eklenmiş oluyor.
Şimdi isterseniz dördüncü kitabımızı nereden bulursunuz onu göstereyim. Bizim bunun için Inazuma'ya tekrar dönmemiz gerekiyor. Buradaki waypoint'imize ışınlanıyoruz. Buraya geldikten hemen sonra arka tarafımıza dönerek buradan buraya doğru atlıyoruz. Burada zaten bildiğiniz üzere bizim kitapçımız var. İşte bu kitapları vesaire satan abimiz. Ve görmüş olduğunuz üzere bizim buradaki kitabı almamız gerekiyor. Hatta üstünde bir tane daha kitabımız gelmiş. Bunu da alalım biz. Bu şekilde beşinci kitabı da tamamlamış oluyoruz. N P C'mizin yanına gittik ve kitapları gösterdik. Tabii ki de görevimiz burada bitmiyor. Ardından bizim buraya gelerek burada görmüş olduğunuz tabloyla etkileşime geçmemiz gerekiyor. Buraya tüm kitapları yerleştirdiğimiz zaman burada görmüş olduğunuz üzere bir tane portalımız açılıyor. Biz buraya ilerlediğimizde bu şekilde bir alana geliyoruz. Hatta normalde biliyorsunuz burada bir tane sigil'ımız var. Bu paralel evrene geçtiğimiz zaman burada aynı yerde bir tane daha çıkıyor. Aynı şekilde aşağıda burada bir ruhumuz daha var. Bu ruhu da hemen bu şekilde diğer evrene götüreceğiz ama şu an götürmeyeyim ben tabii ki. Burada bir tane de Luxurious Chest'imiz olması gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam tam olarak burada, evet. Hemen portalımızın yanında olması gerekiyor. Birkaç tane kitabımız var. Onları da hızlı bir şekilde topluyoruz. Portalımızın yanına geldiğimizde zaten bizi otomatik olarak götürüyor. O sırada hızlı bir şekilde toplarsınız hepsini. Zaten portalla kaçmıyor. Toplayamazsınız. Tekrar girersiniz. Ve ruhumuzu da buraya getirelim hızlı bir şekilde. Buradaki sandığımızı da alalım. Ardından da bu şekilde videonun sonuna gelelim. Evet, görev serimiz bu kadardı. Umarım yararlı bir video olmuştur. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.